Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine girişlerin girişini yaptım. Bu sefer kimse konuşmadı. Hepinize teşekkür ediyorum. Alkış. Ah. En çok yorum yapan takipçimle oyun oynuyoruz diyeceğim de artık takipçi değil, ekipten oldu.
Aileden biri.
Aileden biri oldu.
Evet, o benim.
Zıplangıç nerede zıplangıç?
Bak güzel atladık, adamlar daha önce geldi. Hadi. Hadi inanıyorum. Hadi yapacağız.
<laughs> İnşallah. <laughs> Bakayım ben bir şey bulabilecek miyim? Ah, silah ver. Silah yok. Neyse bu da olur, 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 olur.
Neredesin?
Kim ben buldum abisi, tamam.
M4 vereyim mi?
Yok yok, sen devam et.
556 var mı fazla?
Ben topluyorum kuzen.
Kanka vallahi bende 90 tane var.
Tamam, tamam.
Ben topluyorum, aşağıdan geleceğim yanınıza şimdi. Ölmezsem iş.
Damla neredesin? Uzak oynama. Ha gel.
Şurada da var.
Kanka ben uzak oynamıyorum ki. Ben haritaya bir bakıyorum, siz uzaklaşmışsınız. Ben de şey yapmam, ne yapayım?
Çok mantıklı. Ben kaçarım aga. Ben kaç.
Gel buraya gel.
Bir öne geçtim.
Bir yöne.
Geçemedim.
Geçemedin.
Hı.
Adam şurada.
Bakıyoruz.
Ver, versene.
Neredeler?
He, sen mermi mi istiyorsun?
Mermi versene.
Oğlum ben de aldım dedim de almamışım ki lan. Ah.
Ya Aykut nasıl?
Yok lan yok, hayır.
Ver.
Oha, kafama bombayı attı ya.
Oba!
Çok
Nerede o?
Oba!
iyi bomba attı ya.
Kuzen gel al şu mermileri de al. Ben silahı değiştirdim, gel.
Neredesin?
Biri şurada.
Ne aldın?
Gördüm.
Hayır.
Ha Serencil ölmemiş. Dur kaldırırım ben onu.
Geldi yakın.
Yan oğlum be. Kuzen seni nereden baydı?
Çok canını indirdim ya.
Seni nereden baydı lan?
Kanka aynı adam şuradan geldi. Buradan geldi. Serencil'i öldürdü beni baydı.
Damla o öteki yukarı geliyor.
İyi Canım
Geldi. Damla kenara kaç.
benim çok sinir oluyorum böyle ya. Ben sizin yanınıza gelebilir miyim acaba? Deneyeceğim.
Adam burada Damla.
Ah net. Ah net. Seni
Ya oğlum.
Ya abi dolu olma ya.
yiyeceğim aşağıda bir denk gelelim.
Ben Old Plaza'ya geldim. Burası dolu. Buraya gelmeyin sakın.
Tamam tamam. Damla da bütün mermileri yedi lan.
Abi Enes'e gidek mi?
Enes niye oraya gittin sen?
At. Ah be, vuramadım ha.
Ben öldüm kuzenim.
Ha ölmüş lan.
Tam da ikisi de burada mı? Onlar gelirse biz aşağı...
Biri daha geldi bana.
Aha bir... Aha.
Bekle geliyorum o tarafa doğru.
Damla ben göremiyorum adamı şu an.
Kanka bir karşına. Ben de göremiyorum kanka. Ana.
Molotof attı, yanıyoruz. Ananı avradını ya.
Abi, abi olmaz mı?
Aa ben yine yanmıyorum.
Sen yanmıyor musun?
Bana, yo bana denk. Aa ölmüşsün.
Evet. Kim Old Plaza'daydı? Aa, sen Old Plaza'daydın. Sana adam vardı. Aha da.
Oo,
Aa hayır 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 mermim bitti ya. Mermim bitmese M249'um olsa var ya öldürmüştüm ben bunu.
motor buldum geliyorum.
Nereye gidiyorsun ha?
Oha Serengeti abi yağlıyor her tarafı.
Abi mi?
Hayır.
Tamam mı?
He, kimi abi dedin sen?
Burada biri daha var da nerede onu çözemedim ya.
Abi Serengeler gene yağlıyor dedim.
Ha, okey. I am okay.
MG3 var burada.
Ya.
MG3 çok tehlikeli bir silah. O yüzden biz kullanmıyoruz onu. Çok tehlikeli. Ah be.
Sen onu kullanabiliyordun aslında. Niye?
Oğlum MG3 diyor.
He kanka almıyor muydun sen onu?
Kullanamıyor muydun? Ben mi yaptım?
Alıyorum da ben. Onu zapt edene kadar canım çıkıyor zaten adam. Şey, bir dünya bozuk şeyim var. Neydi onun ismi? Anladınız mı?
M4 var burada.
Evet.
O olur, olur.
M4 var. Yükseltilmiş eklentiler var.
Evet.
4x var.
Paramı da geri istemiyorum.
2x falan var mı?
Hem de burada bir sürü şey var. Buraya gelin.
Sana sıkıyorlar mı şu an?
Adam da var hatta.
Canın azalıyor.
Evet geldi. Bu bottu.
Ben geleceğim inşallah. Şurayı bir halledeyim. Ah! Ama şu aslana binip gitsek mi acaba?
Abi güldüm.
Güldüm.
Ama bir saniyelik.
Saniyelik. Olur. Gel gel, şurada bisiklet falan vardı.
Aynen yarım tutamak aldım.
Bak ha, tamam. Aman aman, yarım tutaman. Hikayesi çok kötü.
Anısı var diyorum anlamıyor musun? Abi neredesin abi? Abi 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 abi.
Buralarda bir yerdeyim. Gel gel gel. Gel topla gel, topla gel.
Kaç kişi çektin şurada şuraya bak Allah'ım.
Ha şeyle ilgili şey diyecektim.
Ha.
Bu odaya insan toplamakla ilgili olarak bu eğer Discord kanalını ayarlayabilirsen amca oradan everyone yaptığın zaman zaten seni takip eden herkes Discord kanalına gelir sunucuya.
Evet.
Oradan everyone yaptığın zaman yayına katılmasalar bile oda kurduğunu bilirler en azından. Toplu olarak gelirler, adam geldi.
He. Ancak şöyle bir sorun var. Ben Discord'u asla kontrol edemiyorum.
Neden?
Neyi kontrol edemiyorsun? Duymadım orayı.
Discord'u.
Ayarlarız ya onu, sıkıntı değil.
O olur. O olur bak, o olur.
Ne? Nerede kaldım?
Bir şey ayarlanacaksa olur. Ben okey. Damla adam halıyla uçuyor solda, gördün mü?
Ya Discord'da ben de çok hakim değilim de çözeriz.
Ya bana ne uçsun kanka?
Amca burada M24 var, 6x var.
Geliyorum. Ay altıma.
Durdursana şu dropta
M24 yok, kar
Araç
beni.
var kanka.
geldi. Ha bizimkiler.
Biziz biziz.
Tamam.
6x de yok, 4x varmış.
Abi abi.
He abisi.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hiçbir şey almadım ki. Ne?
Peki.
6x'i ben atabilirim. Bir 6x daha var bende. Fazlayı atarım.
Oğlum ya bak yine 5 yine 556'm
Vallahi almadım.
Bir de ya burada var.
yok ya.
Leşin kaç oldu?
Yaşım mı kaç oldu?
Geliyorum kankoş.
Leşim 5 oldu.
Ha leşin.
5.
O, nasıl ya, sabahtan beri 6-7 kişiyi indirdin sen en az.
Kanka
Hepsi ölmedi ya.
6-7 kişi indirmedim ya.
aynı ben. Ha 5 ha 0 ne olacak?
Damla gel, burada var bak 556.
Öf bu para şeysiymiş.
Doğru diyorsun.
Bak burada güzel eklentiler de var. En sevdiğim eklentiler. Abi yok ben alacağım değil.
Ben bıraktım onların hepsini.
Eklenti işaretleyecektim.
Oğlum burada.
Burada.
Param. Damla gel bura 5.56 kaynıyor gel.
Bunu buna takarsak, bunu buna takarsak.
Gel gel şu ikisinde 5.56 dolar.
Geliyorum aşko bir saniye.
Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Adam geldi.
Nereye? Konum. Ha arkadaymış da. Serhan Gerel çatır çutur çekiyor. Benim uyku saatim geldi.
Damla hala almamışsın, alır mısın?
N- Nerede kanka? Dur şimdi geliyorum he.
Burada.
He. I got the place.
Gel bana.
Geldim. Geldim kanka adamsın.
Ergonomik tutamakmış. Ben onu ekonomik tutamak anladım.
Tutamak.
Neden? Çünkü hep ekonomiyiz. <laughs> Hep ekonominin susacağım. Bunda ne var? Ha MG ama
Oğlum benim kocam
Üzerimize drop attı.
Sivriye gitmedim.
hala uyuyor ha.
aslında MG'yi alsam da MG'de çok
Drop mu attı?
Üzerimize bir drop daha attı.
yemin et.
Evet.
Hani bakayım.
Hemen tepemizde düşüyor şu an.
Oo. O buraya düşer mi? Pis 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 gel.
Düşer düşer burada hemen.
Ben yolu kesiyorum.
Halı geliyor. Halı var karşımızda.
Aha o ne lan? Kayıyor lan yandan. Geliyor. Gel. Gel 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 gel. Allah'ım hep havaya bakarak.
Tep
Oh.
Dışarı mı düştü o?
tepe
Dışarı düştü o. Hepimiz tepeye bakıyoruz.
Drop dışarıda.
tepeye bakayım derken öleceğim şimdi.
Drop burada arkadaşlar.
Herkes yukarı.
Hop.
Hop hoppa.
GG.
Abi ben gidiyorum.
Al. Ulan.
P90 almıyorum ya. Çok az kanka.
Mermisi mi?
Ben alabilirim almayacaksanız.
Mermisi.
Olur olur.
M24 bırakırım.
Kuzen.
Evet.
M24. Ah! <laughs> Aldım.
Bende var.
<laughs> Alamadım.
Ben aldım vallahi. Daha ne istiyorum ben? M24'ün yükseltmesi var mıydı?
Yoktu.
Kullandım valla.
Bende yoktu yani.
He. Olsun, olur, olur, olabilir.
P90 candır ya.
P90 candır da.
Çok güzel ama ben havaya karaya sıktığım için
Mermisi şeyden alınıyor da.
şey olmuyor.
Gerçi.
Şey ama ya P90'ı yok, alınmıyor.
Alışveriş yerinde mi?
Alınıyor diye biliyorum.
P90 mermisi yok hiçbir yerde.
Aa, tablet gibi kaldım şu an.
Yok yok. Keşke olsa.
Şundan biraz yiyeyim. Haşur huşur.
Şeyi P90'la oynarken sadece yakın temas. Yani aranızda 10 metre varsa bile sıkmayacaksın onunla. Adam dibine geldiğinde. O zaman da kaçırmıyorsun zaten.
Tabii bizde de öyle bir şey var mı? Yok. Bak ben mesela şurada adam göreyim. Çat hemen sıkıyorum burada. M4, P90. Hiçbir şey fark etmez. Damla hele direkt yere yatar. Yılan damla.
Aynen kanka.
<laughs>
Her yere sıkar.
Şu an diyeyim mesela.
Adam, düşman, çim.
Bu arada, bu arada yerimiz çok güzel.
Yerimiz çok güzel de adamlar gelmiyor. Daha 20 kişi varmış ya.
Ama hiç evet.
Tamam gidelim o zaman. Nereye gidelim? Hop.
Son dayı var. Ben de amcanızım.
Siz gidin abi, ben buradan bakıyorum.
Paramı. Bu ne böyle millet böyle zıplıyor.
<laughs> Abi 23 Nisan'ını kutlamışlar.
He ya.
<laughs>
Gördüm. Aa şurada araba var. Hop. Araba değil mi lan o?
23 Nisan'ın en sevdiğim yanı resmi tatil olması.
İşte biz.
Kaldırma tarafındalar.
O solda solda biri denedi.
Nerede solda? Ah pardon.
Kuzen buralarda bir yerde adam.
Sağda da var.
Bana denedi çünkü de oradan anladım. Ama nereden denedi göremiyorum.
Bir de başka bir yerden de var sıkan.
Aha burada burada. Burada da ben...
Gördüm şurada.
Allah be. Taş varmış lan orada. Taşın arkasındaymış.
Diğer taraftan çıktı o.
Çıktı mı dersin?
Çıktı çıktı gördüm.
Kaldırma tarafı hala var.
O zaman o tarafa yapacak bir şey yok artık.
O biri şey açmış.
Yavaştan ilerleyelim.
Portal açmış.
Bizde de var.
Var mı?
Ama açmayacağız. Evet var.
Oh be.
Hoppa. Sen miydin o? Orada mı?
Evet. Aşağı şu tarafa doğru indi.
Benim attığım konumda biri var.
Kanka oraya doğru gidiyorum işte. Çat diye yemezsem.
Yalnız arkadakiler gelirse arada kalırız.
Onlar da gelecek zaten.
Ben biraz onları gözleyeceğim. Sıkmadan onları gözleyeceğim. Geldiğinde haber vereceğim size.
Burada bir adam daha var da. Aha solda solda solda.
Bravo be.
Bir tane daha yedi.
Orada biri daha var.
Şurada bir.
Arkadan mı sıkıyorsun sen? Arkaya mı kovalıyorsun şey?
O. Arkadan gelmiş. Adamsın, adamsın, adamsın.
Aldım onu. Onu aldım. Onu aldım.
Yani adamsın derken normal. <laughs> Kuzen senin önüne geldiler adamlar. Gördün mü onları?
Gördüm.
Bana yakın var.
Evet.
Sana yakın var. Damla.
Çok geç gördüm ama Aykut.
Evet çok geç gördüm.
Hı.
Damla gel. Portalı açıp kaçıyoruz. Zınk gel. Gel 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 gel.
Hop buradayım.
Hop buradayım. Serengerele oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet, yanımda iki kişi var.
Biziz. Geldik geldik.
Hayır hayır, şu tepenin şunun altındalar.
Enesi.
Oh!
Benim bitti kuzen.
Aa! Ulan her yerden mıhladılar be.
Abi
Oo
İyi ki bir
molotof at.
evet.
gelelim dedik ya. Damla sen de mi öldün abisi? Vay arkadaş ya.
Hepimiz öldük.
Aynen kanka.
Hepimiz ölmüşüz. Tertemiz.
<laughs>
Adamlar böyle bir şey yok ya. Çatır çatır ha.
Yeah.
Damla. Ha şey tamam. Benim varmış.
Hı.
Benim de olmasaydı biz ne yapıyoruz oyunda diyecektim de. Neyse bir şeyler yapmışız hiç yoktan böyle üflemişiz filan.
<laughs>
Sen
Kanka bana kalmıyor zaten benim. Boş ver.
düşmanın kulağına mermi demişsin. Kuzen o biraz daha fazla söylemiş.
<laughs> Yok kanka. Kahrol düşman.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.